Herkese merhabalar. 13. dersimizle yine sizlerin karşınızdayım. Bugün sizlerle bir önceki dersimizde öğrenmiş olduğumuz ek çizgilerdeki notaları pekiştireceğimiz parçalar çalışacağız. Ve bu parçalardan ilki benim Seçme Eserler ve Çalışma Yöntemleriyle Piyano Eğitimi bir kitabımdan Ferdinand Beyer'in Opus 101 albümündeki 37 numaralı parça. Hemen düzgün oturuyorum, dik oturuyorum. Bedenimizde daha sonrasında sırtımızda ağrılar hissetmemek için piyano başında en doğru şekilde oturmalıyız. Lütfen bu şekilde ya da yamuk yumuk hareketlerden rica ediyorum kaçının. Pekala, parçaları bundan sonra biraz açıkçası müzikal anlamda da irdelemek istiyorum sizlerle beraber. Nasıl olsa notaları gerçekten sağlam bir şekilde oturttuğumuzu düşünüyorum. Mesela bu parçamızda ilk porteyi görüyorsunuz. Sol elde ek çizgideki bir nota ile başlıyoruz ve bu notanın Si notası olduğunu biliyoruz. Sağ eldeki nota bizim birinci oktavımızdaki sol notası. Biz nelere dikkat ediyorduk çalarken? Notaların hareketlerine, yan yana mı duruyorlar yoksa arada başka notalar var mı? Bunlara gerçekten çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ve size tavsiyem, her zaman çok rica ediyorum, parçaları öncelikle iki el ayrı çalışın. Sonra benim sizlerle burada paylaşmış olduğum bilgiler doğrultusunda iki el birlikte çok rahat çalacaksınız. Pekala. Şimdi öncelikle burada 3 dörtlük olduğunu görüyoruz parçamızın. Başlangıçta M ve F harflerinin yan yana olduğunu göreceksiniz. Mezzo forte işaretidir bu. Dinamik işaretlerinden bir tanesidir. Sesin gürlük derecesini ifade eden terimlerden bir tanesidir. Biz sizlerle daha önce forteyi, piyanoyu, crescendo'yu, decrescendo'yu yani diminuendo'yu öğrendik ama mezzo forte'yi ilk defa görüyoruz aslında. Mezzo forte, forte kadar gür sesli değil ama piyano kadar az sesli de değil. Arasında olduğunu söyleyebiliriz. Forte'ye biraz daha yakın. İlerleyen zamanlarda mezzo piano göreceksiniz. Yine dinamik işaretlerinden bir tanesi daha mezzo piano olarak karşınıza çıkacak. O da piyanoya daha yakın. Piyanodan biraz daha gür bir sesle çalmayı ifade edecek. Mezzo forte, mezzo piano'dan biraz daha gür ve mezzo forte'den sonra da açıkçası forte dinamik işaretinin olduğunu söyleyebiliriz. Yani şöyle bir sıralama yapabiliriz. Piyano var bir tarafta, forte var bir tarafta. Forte'nin hemen altında, forte'den biraz daha az sesin gürlük derecesi olarak baktığımızda forte'den biraz daha az olarak nitelendirebileceğimiz mezzo forte. Diğer tarafta piyanonun yanında mezzo piano işareti piyanodan biraz daha fazla gürlükte olarak nitelendirebileceğimiz bir dinamik işaretidir. Pekala, gri tonlar diyebiliriz aslında mezzo forte ve mezzo piano için. Pekala, burada son olarak çalmaya başlamadan önce söyleyeceğim şey, sizlere paylaşacağım şey, notaları ne şekilde okuyorduk iki el beraber çalarken? Aşağıdan yukarıya doğru bunu bir alışkanlık haline getirmeye çalışmanızı rica etmiştim sizden. Onun haricinde buradaki parça içerisindeki dinamik işaretlere dikkat ederek çalacağız şimdi. Ama önce siz çok rica ediyorum lütfen ama lütfen ayrı ellerle çalışın.
Hemen ellerimi konumlandırıyorum. Sol elde ek çizgilerdeki Si notasına 3. parmağımı koydum. Bu arada dikkat ederseniz iki elimde sol anahtarında gördüğünüz üzere. Si notası küçük oktavdaki si notası. Sol notası sağ elde birinci oktavdaki sol notası. Tekrar ediyorum, ikisi de sol anahtarında. Başlıyoruz. 1 ve 2 ve 3 ve ne yaptık? Sağ elde sol notasından sonra la değil si notası geldi. Bu arada la ve si notası da bir önceki derste öğrendiğimiz notalardandı. 1 ve si ve sol ve. Şimdi sol elim hareketleniyor. Sağ elimde la notası var. Sol elimde hareketli bir şekilde dörtlük notalar. 1 ve re ve do. Sağ elim nefes alsın ve tekrar legato çizgisinin başlangıcı. Sol ve si ve sol. Sol elim nefes alsın ama sağ elimdeki legato devam ediyor. Do ve re ve do. Sağ elim nefes alsın. Şimdi crescendo işareti görüyorum. O zaman sesi gürlük olarak ne yapacağım? Sesin gürlüğünü arttırarak devam edeceğim. Ve bakıyorum solden sonraki nota bir ses atladı. Si notası, sonra re notası, arkasından re'nin hemen altındaki nota ve sonra la notası. Şimdi diminuendo yapmaya başlayacağım. Sol elde do, sağ elde la notası ve sol elimde si, ve, re, ve iki ek çizginin altındaki sol notası. Evet, bu elimle göstermek için sağ elimdeki notadan elimi kaldırdım ama aslında sol notasının ölçünün sonuna kadar re, ve, sol ve durması gerekiyordu. Gelin 1, 2, 3, 4, 5. ölçüden bir kez daha tekrar edelim. Aşağıda si notası görüyorum. Sağ elde de sol notası görüyorum. 1 ve solden bir atladım, si'ye geldim. Bir atladım, re'ye çıktım. Yine sağ elde aynı nota ama sol elde do notam var. Re'den bir aşağıya iniyorum. Do'dan sonraki notam ise la notası. Şimdi sol elde re notası, sağ elde si notası. Sağ el bir yukarı çıktı. Beraber hareket ediyorlar şimdi. İki elde de hareket var anlamında. Yoksa bakacak olursak sol elde re'den do'ya indik ama sağ elde do'dan la notasına indik. Ve 8. ölçümde re ve diminuendomu da burada bitirmiş oldum. Şimdi 9. ölçümde forte dinamik işaretini görüyorsunuz ve hemen yanında 10-11. ölçüde de piyano dinamik işaretini görüyorsunuz. Yani burada bir zıtlık var aslında müzikal anlamda. Bunun sebebi şu, genel olarak aslında bu benim uyguladığım bir şey parçalar içerisinde. Şimdi birazdan kulak olarak, duyum olarak anlayacaksınız ki ikişer ölçü yan yana aynı şeyleri söylüyorlar. Ve böyle olduğu zaman zıtlık teşkil etmesi için müziği renklendirmek adına forte piyano kullanımları aslında birazcık gerçekten renk katıyor. Şimdi ben size çaldığım zaman çok daha iyi bir şekilde anlayacaksınız ne demek istediğimi.
Evet, sol elde aşağıdan başlıyoruz. Do notası sol anahtarında, birinci oktavın do'su, sağ elde de yine birinci oktavdaki la notası. Ve notaların hareketleri ilk ölçüde yan yana. Forte, yani gür bir sesle çalıyorum. Şimdi solden si'ye atlıyorum. Şimdi re'ye atlıyorum. Aynı şey. O yüzden zıtlık yaratıyorum ve piyano nüansta çalıyorum. 2 ve 3 ve ne demek istediğimi anlatabildim değil mi? Eğer aynı lafları söylüyorsak etkisini arttırabilmek adına farklı şekillerde söylüyoruz. Aslında bunu normal konuşmalarınızda da düşünebilirsiniz. Bir kişiyle bir şey konuşurken iki kere aynı şeyi söylüyorsanız farklı tonlarda söylemenizi öneririm. Daha dikkat çekici olacaktır. Gerçekten aslında konuşmak, konuşmamızda da bir müzik var. Konuşmak ve müzik birbirine çok benzeyen şeyler. Şimdi kaldığım yerden 10, 11, 12, 13. ölçüden devam ediyorum. Burada notaların hareketleri aslında aynı. Yani birer nota yukarı çıkıyoruz, birer nota aşağıya iniyoruz. Ve yine crescendo var. Sesin gürlüğünü artırarak devam edeceğim. 1 ve 2. En son piyano nüansta kaldığım için yumuşak başladım. Dikkatinizi çekerim. Legato bağım var. Yukarı çıktım, aşağıya indim. Sol elde si notam, sağ elde atlayarak yukarı çıkacağım notalar. Ne yaptım? 10, 11, 12, 13, 14. ölçüde solden sonra gelen nota si notası, arkasından gelen nota re notası. Hemen devamına bakıyorum. Ellerinizi kaldırmayın. Devamındaki ölçüde sağ elde yine re notası var. Sol ele bakalım. Sol elde yine si notası var. Yani aynı notalara basarak devam edeceğiz. Ama diminuendo yapacağız. 1 ve 2 ve 3. Yine yan yana devam etti sesler. Şimdi 16. ölçümde sol elde re notası, sağ elde la notası. Re do'ya indi ve do'dan sonra gelen nota bakın si notası değil. İki ek çizginin altındakini ortalayan la notası. Buna dikkat edelim. Bu arada belki dikkatinizi çekecektir. Mesela hemen sayıyorum. 14. ölçüden 15. ölçüye geçerken ellerimi aynı notaları çalmak zorunda olduğum için kaldırdım. Ama sol elde legato bağı yokken sağ elde legato bağı vardı. Aslında bu cümlesel bir şey, ifadesel bir şey. Tabii ki aynı notayı çalıyorsam elimi kaldırmak durumundayım. Ama buradaki legato bağından kasıt sadece fiziki olarak yapılan legato değil, ses legatosu. Kaldığın sesten devam et. Birçok şey daha öğreneceğiz hep birlikte ama bu da en önemlilerinden bir tanesi. Sadece fiziki olarak notaları bağladığımız legato değil, bugün ses legatosundan da bahsetmiş olduk böylece. Aynı kaldığımız sesten, mesela fortedeysek forteden, piyanodaysak piyanodan ses legatosu, devamlılığı sesi bıraktığımız yerden alarak götürmemiz lazım. Buradaki legato bağının aslında anlamı bu.
Şimdi 17. ölçüden devam ediyoruz. Şöyle bir güzel tarafı var bu parçanın, yine ekonomik bir parça. İlk 8 ölçüyle 17. ölçüden itibaren olan çalış notalar aynı. Aslında başı tekrar etmiş olacağım. Burada 17. ölçüde forte'den biraz daha az gürlükteki mezzo forte dinamik işaretimizle çalmaya devam ediyoruz. 1 ve solün hemen yanındaki nota değil, arada bir nota var. Si'ye çıktım, tekrar sole döndüm. Sol elimde hareket var ama önce nefes. Ve, re, ve. Şimdi sağ elim nefes alıyor. İki el farklı şeyler yapıyor. Şimdi sol elim nefes alıyor. Elimin hareketlerine bakın lütfen. F, 2. Şimdi sağ elim nefes alacak. Ve sağ elde yan yana notalar yok. Atlaya atlaya çıkıyoruz yukarı. Şimdi sağ elde tekrar re var. Bakın elimi yine kaldırdım ama legato işareti var. Yani ses legatosundan devam ediyorum. Ve, do, ve, la. Şimdi sol elde re notası var. Sağ elde si, do'ya çıktım. Sol elde do, sağ elde la notası. Diminuendo yaptım. Re ve sol ve. Evet, bu Beyer'in çok çalınan parçalarından bir tanesi. Tabi burada röpriz işaretlerini görüyoruz 9. ölçü ve parçanın sonunda. Dolayısıyla o aradaki notaların tekrar edilmesi gerektiği anlamına geliyor. Ama genelde şöyle söyleyeyim size, tabii ki ben bu bilgileri sizlere veriyorum. Ama genelde sınavlarda da çok fazla röprizli çalınması tercih edilmiyor. Çok çok büyük yarışmalarda, yarışmanın kurallarında eğer yazıyorsa parçayı röprizli çalınız diye ya da tabii ki CD kayıtlarında ve eğer icracılar tercih ediyorlarsa konserlerde. Çünkü gerçekten bunun gereksinim getirdiği, gerektirdiği parçalar var. Ama ben bundan sonraki olan parçalarımızda röprizleri yapmayacağım. Dolap varsa yapacağız. Dolap nedir diyeceksiniz. Bir sonraki hafta bir parçamızda dolapta tanışacağız. Onun neden yapılması gerektiğini size anlatacağım. Şimdi parçamızı baştan sona sizlerle paylaşacağım ve bugünün ikinci parçasına geçeceğiz. 1 ve 2 ve 3 ve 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 1 ve 2 ve 3 ve. Evet, sizlerle bu parçamızı paylaşmış oldum. Bu arada bizim ev dostumuz, canımız Dante'miz arada böyle geçişler <laughs> yapıyor. Gelmek ister misin Dante yanıma? Şu anda gelmez, yattı. Pekala, çok minik bir ara, bir sonraki parçaya geçiyoruz. Evet efendim, dersimizin ikinci parçası benim Ayça Aytuğ ile piyano eğitimi metodumdan Uzun ve Kısa Bağlar isimli parça. Burada da aslında aynı notaları pekiştireceğiz sizlerle. Aklınızda ek çizgilerdeki notalarla alakalı soru işaretleri kalsın istemiyorum. Sol anahtarında ek çizgileri öğrendik. Bunun bir de fa anahtarındaki kısmı var. Dolayısıyla iyice pekiştirelim her şeyi. Pekala, parçamıza bakıyoruz hemen. Sol majör tonalitesinde olduğunu görüyoruz. 3 dörtlük olduğunu görüyoruz. Fa diyezimiz var. Parçanın içerisinde eğer fa notası ile karşılaşırsak bunu fa diyez olarak çalacağız. Ve daha önceki parçada da söylemiş olduğum gibi parçanın içerisinde müzikal anlamda bizi zenginleştirecek olan şeylere dikkat edeceğiz. Bağlar, dinamik işaretleri, staccato, legato çalış şekilleri, bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bu parçayı hemen iki el çalmadan önce şöyle bir sol elle alakalı size yardımcı olmak istiyorum. Sol elde çift sesler ve üç sesli akorlar göreceksiniz. Çift seslerde ne yapıyorduk? Aynı anda basıyorduk. Üç sesli akorlarda tabii ki üç sesi aynı anda basıyorduk. Aşağıdan yukarıya bakalım. İlk ölçümüzdeki iki notaya bakalım. Ne yapalım? Hadi gelin üstteki notayı kapatalım. Üstteki notayı kapattığımızda ben hep böyle söylemiştim size. Notaya baktığınızda do'nun hemen altındaki nota olduğunu görüyorum. O zaman elimi si notasına koydum, sol anahtarındayım. Pekala, alttaki notayı kapatıyorum. Notanın do'nun hemen üzerindeki re notası olduğunu görüyorum. Yani si ve re notalarını beraber çalacağız. Üçüncü ölçüye gelelim. Üçüncü ölçüde de iki tane notanın yan yana notanın yazılı olduğunu görüyorum. Bunlardan alttakini biz çok iyi biliyoruz. Do notası ve do'nun hemen yanındaki re notası. Üçüncü ve dördüncü ölçülerde do ve re notaları var. Arkasından beşinci ve altıncı ölçülerde de si ve re notaları olduğunu görüyorum.
Pekala, 7. ölçüye bakıyorum. Belki birazcık daha zorlayabilir bu sizi. Aşağıdan yukarı bakalım yine. Şimdi yalnız şöyle bir şey var. Eğer en alttaki notayı açıkta bırakırsam sadece o zaman doğru tespitte bulunamam. Çünkü dikkatinizi çekerim. En alttaki nota aslında iki tane ek çizginin altındaki nota. Dolayısıyla ben yukarıdaki notaların ikisini de kapatırsam sadece bir tane ek çizgi görmüş olurum. Bu da çok yanlış olur. Dolayısıyla en üstteki notayı kapatayım sadece. İki ek çizginin altındaki nota la notasıdır. Pekala, şimdi alttaki notayı kapatıyorum. Ortadaki nota do notası ve en üstteki nota da re notası. Dolayısıyla notaları bulurken birden fazla ek çizgi varsa bunu gözden kaçırmamanız gerekiyor. O zaman benim 7. ölçümdeki notalar la, do ve re notaları. Ben sizlere akor çalışma yöntemleri göstermiştim. Onlara lütfen arada bakın. Neydi? 3 sesli akorlarda önce alt sesi çalıyorduk. Ondan sonra ortadaki sesi çalıyorduk. Ondan sonra üstteki sesi çalıyorduk. Sonra alttaki iki sesi beraber çalıyorduk. Sonra üstteki iki sesi beraber çalıyorduk. En alttaki ve en üstteki sesi beraber çalıp sonra bütün sesleri aynı anda basıyorduk. Parmaklarımızı alıştırıyorduk bir nevi akora. Pekala, bu çalışmaları unutmayın. Teknik çalışmalar benim sizlerle herhangi bir parça içerisinde göstermiş olduğum, çalışmış olduğum teknik çalışmaları bütün parçalara uygulayabilmemiz gerekiyor. Ancak o zaman bir anlamı olur. Son olarak sol elde sizlerle paylaşacağım bilgi 8. ölçüdeki akor. Evet, burada da dikkatli olun, iki tane ek çizgi var. İki tane ek çizginin altındaki nota hangi nota? Sol notası. Ben sizlerle bunları böyle minik minik ekrandan paylaşacağım. Yani sol notasının tek başına görünen halini mesela. Peki ortadaki notaya bakıyorum. Alttaki notayı kapatalım, en alttaki notayı. Ortadaki nota do'nun hemen altındaki si notası ve en üstteki nota da re notası. O zaman 8. ölçümdeki akorun da sol, si, re akoru olduğunu söyleyebilirim. Bu bilgileri sizlerle paylaştıktan sonra hemen iki el beraber çalmaya başlıyorum. Piyano nüansta, yani hafif gürlükte bir sesle başlayacağım. Uzun ve kısa bağlar parçanın adı. Buna dikkat edelim. Çünkü mesela ilk ölçüdeki bağ birinci ve üçüncü nota arasında bitmiş. Sonra ikinci ölçüde yine farklı bir bağ var. Üçüncü ölçüde de öyle. Ama bakıyorsunuz kaçıncı ölçü oluyor? 5, 6, 7 ve 8. ölçüler tek bir legato bağı içerisinde. Evet, dikkat ediyoruz. 1 ve sağ elde sol notasından yukarı çıktım. İki elim nefes alsın. Şimdi si'den aşağıya iniyorum sırayla. İki elim nefes alsın. Sol elde sizlere anlatmış olduğum do, re notalarının yanında sağ elde la notasından yukarı doğru çıkıyorum.
İki elim nefes alıyor. 3 vuruşluk nota 2 ve 3. Şimdi uzun bir legato bağı beni bekliyor. Si'den Re'ye çıkıyorum. Do'ya iniyorum. Sol elim tekrardan çift sesimi basıyor. Sizlerle paylaşmış olduğum La Do Re akoru. Ama onun yanında sadece 8'lik notalar var. Nasıl sayıyoruz 8'lik notaları? 1 ve 2 ve 3 ve 1'e ve V'ye ayrı ayrı saydım. Nasıl oldu? 1 ve 2 ve 3. 8. ölçümdeki akor sol si re akoruydu. Bu arada bileklerimizi indirmiyoruz, parmaklarımızı itmiyoruz, eklemlerimizi dışa doğru kırmıyoruz. Bunların hepsine zaten dikkat ediyoruz. Evet, geldik ikinci porteye. İkinci portede gerçekten teknik olarak önemli bir şeyle karşı karşıyayız. İlk iki nota birbirine bağlı. Bunu daha önce de yapmıştık sizlerle. Ama ikinci notanın üzerinde staccato işareti var. Ve burada bir crescendo işareti görüyorsunuz aynı zamanda. Crescendo işaretinin başında herhangi bir nüans yazmamasının sebebi aslında ilk portede biz piyano ile başlamıştık. Ben herhangi bir değiştirici işareti kullanmadım. Piyanodan daha farklı bir nüans işareti yazmadım. Dolayısıyla ikinci portenin başında da piyano nüans işaretinde olduğumuzu düşünebiliriz. Burada işin kolaylığı iki elde de aynı notalar var. Yani sağ elde si, sol elde de si. Sağ elde la, sol elde de la. Böyle bir rahatlığı var işimizin ama ne yapıyoruz? Siz iki el ayrı çalışıyorsunuz. Pekala. İlk iki notayı bağlıyorum. İkinci notayı staccato çalıyorum. Staccato nasıl yapıyoruz biz? Si, bileğimizi esnettik, esnettik. Bileğimizi aşağı doğru esnetiyorduk staccato yaparken ve hareket bitince bileğimiz eski pozisyonuna geri dönüyordu. Si ve re notalarıyla başlıyoruz. 9. ölçü. 1 ve 2 ve 3 ve 10. ölçüde yine aynı notalar var. 11. ölçüde la'dan re'ye gidiyorum. Crescendo'm var bu arada. Tekrar si re geldi. Ama burada crescendo devam etmiyor. Ulaştığım noktada, ulaştığım seste kaldım. 10, 11, 12, 13. ve 14. ölçülerde crescendo'nun sonucunda ulaşmış olduğum seste kaldım. Ve arkasından 15 ve 16. ölçülerimde iki vuruşluk si notası, la notası, diminuendo ve sol notalarında kaçıncı ölçümü? 16. ölçümü bitirmiş oluyorum. Anlaştık mı? Planlama çok önemli müzikte. Dediğim gibi notaları artık öğrendik. İfade etmeye çalışmamız lazım bazı şeyleri müzikal olarak. Çok dikkat ediyoruz bunlara. Pekala. Haydi bakalım. Şimdi kaldığımız yerden 17. ölçüden devam edelim. Yine bir güzel haberim var. İlk 8 ölçüyle son 8 ölçü birbirinin aynısı. Piyano nüansla başlıyorum. Sağ elde sol ve la ve si. Nefes aldım ve nefesler çok önemli arkadaşlar. Bileğinize nefes aldırın. 2 ve 3 ve 1 ve 2 Ve 3. Nefes alıyoruz. Legato bağlarının başlarında nefes alıyoruz. Sol elim. Şimdi 8'lik notam var. 1 ve 2 ve 3 ve 1 ve 2 ve 3 ve. Parçamız 3 dörtlük olduğu için, yani aşağıda 4 rakamını gördüğümüzde belli sayıyorduk. Bunu unutmayalım. Bu da gerçekten bu sesleri pekiştirebilmemiz adına çok eğlenceli bir parça. Sadece 9. ölçüden itibaren başlayan portede teknik olarak birazcık daha hareketli şeyler var. Staccato tekniğimize dikkat edelim, bileğimizi esnetelim. Tabii ki sesleri kısa çalalım. Ve crescendo diminuendolara ve nüans işaretlerine dikkat edelim lütfen. Şimdi parçamızı sizlerle son kez paylaşıyorum ve bugünlük müsaadenizi istiyorum. 1 ve 2 ve 3 ve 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 1 ve 2 ve 3 ve. Evet, sizlerle bugün bu parçaları paylaşmayı açıkçası doğru olduğunu düşündüm. Bu parçaları paylaşmanın doğru olduğunu düşündüm. En son öğrendiğimiz ek çizgileri çok çok sağlam bir şekilde oturtabilirsiniz bu parçalar sayesinde. Ama haftaya yeni şeyler var. Şimdiden benden söylemesi, çok hızlı bir şekilde ilerlemeye devam edeceğiz. Ben sizlerle burada parçaları iki el paylaşıyorum. Ama farkındaysanız sizler için zor olabileceğini, sizler için zorluk teşkil edebileceğini düşündüğüm yerlerde iki el ayrı gösterimlerde bulunuyorum. Dolayısıyla sizden ricam, çok çok rica ediyorum. İki el ayrı mutlaka çalışın. İki ele ayrı ayrı hakim olun. Arkasından parçaları birlikte çalmaya çalışın. Çok daha keyifli olacak sonrası sizler için. Dersimi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeniden ufak bir tatil sonrasında yeniden sizlerle buluşmak gerçekten çok keyifli. Bugün derse başlamadan önce çok enerjiktim ve çok heyecanlıydım. Özlemişim. Umuyorum bu derslerimiz çok uzun süre boyunca devam edecek. Herkese kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum.